Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin 27. bölümü Eda ve Serkan'ın muhteşem romantik sahnesinden yepyeni kareler getirdim. İşte Serkan muhteşem bir evlilik teklifi hazırlamış ve Eda'ya evlenme teklif ediyor. 27. bölümde en çok da fanların merak ettiği sahne bu sahne arkadaşlar. Bakalım nasıl bir bölüm olacak? Herkes büyük bir heyecanla yeni bölümü bekliyor. Tabii ki her zaman olduğu gibi sizler yeni bölümü büyük bir heyecanla beklerken ben de sizler için yepyeni kareler getirmeye devam ediyorum. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.